Salam selam dostlar bugün sizlerle bir yerde ne taraftan sonra video çekeceğim yeni videosu çekeceğim yeni videosu çekecektim bir tane baka salma çekecektim onu çekecektim ama salamadım ne derse bundan sonraki videoda da, ama bugün bitene sonra da e, şey yapacağım Part 2 9-cu mödə bitirəcəm. Yəni qanlıqlıq hələ də çatılacaq. Əsasən də o hərmsə yer olan çatılacaq. Başlasın. O yandı. Nə necəisəm? Diye, yanımda kitap olmaz. Bu evden kaçmalıyım, de Diye, kitabı taktım, kitabı yanına da. Gezdiğinde bence. Ben, ben, ben çok şanslıyım, yazsam herhalde gelirim. Ben de açarız, hiç bu gizli bu sen. Bunu ova. düşündün Bu şey mi? Bu Ben size göstereceğim. Ben mü? Bu Bu kızıyormuş. O da işçen zeynepmiş. Şahsız Sadece, şey. neydi o gün ne? Adım unutma mı? bu hatırlıyorum. Oyunu tek bitiremeyelim. Böyle bitireceğim. Bölüm bir şey Ben bu kadar. Bu düşenden niye Be. O boyda da boyda böyle şeyden yakın. Hop. Bay bay Öldü. Allah rahmet olsun. Bunu tam. Ben size yine atmıyorum. tez keçməsin. Açaqımızı bağlayıb. Allah razı olsun. Mən niyə bunu tamam etdim? Üç qatı bitirdim. Hop. Onun üzünə düşdü. Mən ona dəymədim çünki qortdum. Gün aslında Gorons oyun belli o kadar. O zaman Gün normal modda oynayan diye kabam atsan Gün Gün deme. Pisimir. Boşun. geldi. <laughs> Boşver. Yani şaştı.

Ben o çarptırmışlardır günlük onu. Ben o yöntemde bitirmişim var diye aslında görünüyor. Ama çarptığım oyunlardan bir daha uzun süre bitirmesi... ...sizden. Siz de bir kutuada... Onun üstünde... Niye kuş tohumu yazı? Yani o onu toprağa açsak kuş yetişer. Beni yandı. Boş. Ne bu? onun adı ne? Hala burada? Çubuk. Hı. Lazım değil mi? Ni lazım da çünkü ben şeyden kaçmayacağım. Ben bugün ben dedim. Dede diyorsun sula. Dede diyorsun. Ne oldu? Ne Evet satın. Şansın. Çok şanssız. Daha tez cihmetçim. Buradan gideyim. Kuşum oldu. Çıldan da öyle kuş ses gör. Eşkilsiz bilmiyorum. Al. Şimdi.

Başım, baş başım acıyor. Çok şanssız şatma. Bu cüzeyde ac. Sana Bu sahiden bu da bir tane tutulmaz zorunda kaldım. Bir yere cedim, cedim, geldim. Bir de bitirmiş gösterdi. Yani en başlangıcı en... oldum. Aldım hepsi. Ben de çözdüm. Sen böyle yiyeceksin. dice obis çaxdı göt Obis çaxdı Haş ototent Ha dad Am taktım Səsim gəlmi ola bilər, biraz gecə danışma yamasında

gim şey bu ne ben şey ben tam düşen kimi oradan bu düşü hoş bir bençesine. sonra da çıkardı dəp i̇şte oynadım. Heç bitirmədim. Əslində e, heç bitirmədim də. Bə həmişə əsəm. Bazulla da olsa, ancaq bir dənə şey qaldı, qal qal qalıdı, qaptan qaçmaq istəyəndə də həmişə mastəkey tapamadım. O da ən lazım olan şeylərdən da Tanjung bu şeyle. Video Ben bir defa bak bu vardı. Oradan bir, bir şey var ya yol, şey o buradan Her şeyde o şey. Ben bir sonra ben sə yolunuzcası yəni düz ora düşür də. Hələ yolunu buldur hərəkət eləmirəm. Səçə hər bilmirəm də hətta. Bu təfə gəlməyin və düşünün ki, aklımcı əşya burdadır. O da yolunuzu buldur götürəniz. Biz şey edirik. O tapa bilər. Baş riskə at at lazım değil da bu Bunu da mi yapınlar yazı Yadınızı sağlayanlar da için Bağlanan Sevgi bağlamış olsa da buradan şöyle yiyelim ki ben. Kapıyı gördüm. Bu ne tabi? Düz dayan. Bu kapıyı çekebilir miyim? Ben bugün kılsız böyle dayansa, bugün böyle itersiz. Gönü yani oradan böyle gelmez yok olmuş. Ayağım kırıldı. Burada ne kadar da ses var. 12 dakika da videoda. Ana! ne Bu görsen her şey var ya. başa düşmüyor. Bu Öz Ne çıktı? Yaş... Ee. Ne şeyden kaçmayacağım? Dayım ben ne yapacağım? Beş yoldan da Oradan kaçayım dedim. hem çektim. Bir lazım olan da... Yok kaçamıyorum. Bir tane de şey lazım. Lazım da. Daha doğrusu... O da... Ne oldu ben burada kurt yukarıda kaldı. Cutting place vardı. O gaz yoksa on bir halı lazım buna. Bu lazımdı. da. Ben yeni ne? Ne çekmek? ben çoğunca yenilir. Bekleyin mi? Yaşşı. Ben. ben ki her yerden buraya koydunuz. Bu ne? Bu Olmadı. 我养狗的，我养狗的，我养狗不睡，不打草，不打草，他让吐了，是他让吐了？我带了吗？打打他让吐了，我选谁吧。 Mae hynny'n dod yn gytsed, sefydliad. Ie. Dosbarth. Diolch yn fawr iawn am wylio'r